Herkese günaydın. Pamir uyandı. Uyanmışken daha acıkmamıştır büyük ihtimalle çünkü bir saattir uyuyor. Ben de dedim ki birer Türk kahvesi içelim eşimle. Şu dağınıklığı görmeyin. Uyuyorken hazır dedim, şöyle mutfağımı bir temizleyeyim. Şuradaki bulaşıklar bulaşık makinesi almadı. O da bitmek üzere. Şimdi onları da yerleştiririm. Ocağımı falan işte temizledim. Fırınımı temizledim bir de tertemiz oldu. Şuraları da bir toparlayacağım ama önce bir kahve içmek istiyorum. Bir saattir ayaktayım, mutfağı temizliyorum. Türk kahvesi içmek istedim. Arada bir içiyorum. Bazen soruyorsunuz bana gaz yapmıyor mu ya da işte uykusunu etkilemiyor mu Pamir'in diye. Bizde bir sıkıntı yok. Yani önce bir denedim. Birkaç gün arayla denedim. Baktım Pamir uykularında bir sıkıntı yok. Yani içtikten sonra birkaç saat sonrasında bir sıkıntı olmadığı için ben de içmeye devam ettim. Şimdi hemen Türk kahvemi hazırlayayım. Bir kendime gelmem lazım. Kahve kavanozumu elime aldım dedim. Aman Allah'ım, kahve kalmamış mı? Dibinde kalmış. Allah'tan 2 paket açılmış kahvemiz varmış. Artık eve hiç hakim olamıyorum. Evde ne var ne yok bilmiyorum. Bunları da eşim almış. Çünkü alışverişe sadece o çıkabiliyor. 2 aydır, hatta 2,5 aydır falan hiç markete gidemiyorum. Bu arada bu kavanozu ben Moda'dan almıştım. Çok beğenerek aldım. Görüntüsü falan çok hoş. Yazısı, ne bileyim şekli, şemali. Ama gel gelelim ki buraları hemen soyuluyor. Birbirlerine çarpmamasını sağlıyorum. Hatta şurada böyle arkada bile biraz soyulmuş. Görüntüsü çok güzel ama yani böyle olacağını bilseydim alır mıydım? Almazdım. Tabii ki ben bunu çeyizlik olarak <laughs> almıştım 3 yıl önce. 3 yıldır kullanıyorum ama yani ne kırıldı. Böyle kalın bir kavanoz zaten. Ama keşke şuraları da soyulmasaydı. Pamir'in de içeriden sesleri geliyor. Babasıyla oyun oynuyor herhalde. Huysuzlanmadan hemen bir kahve yapayım. Şöyle köpüklü köpüklü eşimle beraber içelim. Kahveler de olmak üzere. Diğer arkadaşlarını da göstereyim dedim kahve kutumun. Gerçekten çok hoş duruyor. Burada benim böyle şöyle bir kahve köşem var. Şöyle bir yazı asmıştım. Gerçekten çok hoş duruyor ama dediğim gibi çok iyi bakmak lazım. Çok çabuk soyuluyor çünkü. Bir de böyle üzerlerinde sanki lekemsi izler var. Kahvem doldu. Ben şimdi kahveleri doldurayım. Kahveler de oldu. Şimdi kahvelerimizi içelim. Yanına da bisküvi koydum birkaç tane. Şöyle bir keyif yapayım. Ondan sonra bugün çok işim var. İşlerime devam etmem lazım. Bugün Pamir'in odasına kitaplık kuracağız. Sonra birkaç kargom var. Onları açacağım. Banyoyla uğraşmam lazım. Yatak odasını bir toparlamam lazım. Lazım da lazım. Bir sürü işim var. Bakalım hepsini halledebilecek miyim? Herkese merhaba. Buradan da merhaba demek istedim. Videoma hoş geldiniz. En son nerede kalmıştık? Ben kahve yapmıştım. Evet, kahvemizi içtik. Sonra ben Pamir'i emzirdim. Emzirdikten sonra da kalan sütümü sağdım. Bunda niye sağdığımı söyleyeyim. Mastit olmamak için. Çünkü gerçekten mastit olmak çok çok zor. Onunla uğraşmak, yani onu mastiti geçirmek gerçekten zor. O yüzden sürekli memedeki sütü boşaltıyorum ki hem de böyle memede süt olmasın ve sürekli bir üretim halinde olsun diye göğsüm.
O şekilde sağıyorum. Sonrasında onları dolaba koyuyorum. Eğer Pamir uyanıksa tekrardan veriyorum. Eğer uyuyorsa uyanmaması için sonraki yani emzirmede veriyorum ya da öncesinde veriyorum. O şekilde kalan sütleri de tekrardan Pamir'e veriyorum yani. Öyle şimdi ütü yapacağım. Eve biraz işte toparlamıştım. Ütüyle devam edeceğim. Pamir şu anda yine uyuyor. Bu an değerlendirmem lazım hazır Pamir uyuyorken. İşlerimi halletmem lazım. Şimdi ütüyle başlayalım. Sonra yemek yapmam lazım. Bir de kitaplık kuracağız. Bilmiyorum onu yetiştirebilir miyiz bu videoya ama bakalım, göreceğiz. Kitaplığı kuracağım yeri göstermek istiyorum şöyle. Şu duvara istiyorum. Şurada da şifon yeri var. Onun hemen yanına. Hatta şu kısma bir sallanan sandalye de istiyorum aslında. Bilmiyorum, ileriki zamanlarda bakarız. Belki sonrasında aktivite için masa alırım. Tabii ki biraz büyüyünce. O şekilde Pamir ne anlar demeyin yani kitapla, kitaplıkla. Gerçekten o kadar ilgili ki kitaplarla, bilmiyorum. Belki de benden geçmiştir. Ben de çünkü kitap okumayı çok severim. O yüzden bir an önce kitapların olmasını istiyorum. Yani kitaplarla bir an önce haşır neşir olsun istiyorum. Gerçekten ilgilensin istiyorum. Şimdiden okumaya başladık ve gerçekten de ilgili, resimlerine bakmaya bayılıyor. Sürekli gülücükler saçıyor. Bir de ben ona biraz böyle mimiklerle işte ses tonumu değiştirerek okuduğum için efsane mutlu oluyor. Hem de beraber güzel bir zaman geçirmiş oluyor. Yani oluyoruz. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz ama bence yapmalısınız. Anne bebek iletişimi için gerçekten bu önemli. Bunu da gösterdiğime göre şimdi buradaki ütülerimi yapacağım. Buradaki çamaşırlarımı katlayacağım. Bir an önce apar topar topladım buraları. Şimdi bunları halledeyim ben. Sonra görüşürüz. Kıyafetlerini şöyle hızlıca ütüledim. Ben ütüledikten sonra böyle üst üste istifliyorum. Sonra katlıyorum. Olur da Pamir uyanır da yani ütüm bölünür diye bölünmemesi için bu şekilde yapıyorum. Birazdan bunları da katlayacağım. Ama önce karnımı doyurmam lazım. Acıktım. Eşim de bana ton balıklı salata hazırlamış. Biliyorsunuz yeşillik bol süt yapıyor. O yüzden öğle yemeklerinde genellikle böyle yeşillik salata tarzı şeyleri yemeye çalışıyorum. Şimdi ben içeriye geçeyim. Salatamı yiyeyim, karnımı doyurayım. Pamir uyanmadan sonra onu emzireceğim. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Hem roka hem ton balığı. Allah'ım ikisine de bayılırım. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Yemeği yedikten sonra bakalım bugün nelere yetişebileceğim. Pamir hala uyuyor şu anda. Ay çok mutluyum o yüzden. Bir saat oldu herhalde uyuyalı. Bugün güzel öğle uykuları yapıyor. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim, bana afiyet olsun. Sonra kaldığım yerden işlerime devam edeyim. Burada da açılmaya bekleyen kargolarım var. Burada da e bebek poşetlerim var. Bunun içerisinde de promatlar var. Şu süt arttıran içecekler var onlardan. Onları da gösteririm size.
Burada da kitaplar var. Pamir için kitap almıştım. Bir de küçük abisi için kitap almıştım. Onun da doğum günü yaklaşıyor. Ona da boyama kitabı, hikaye kitabı almıştım. Şimdi size onları da göstereyim. Kargolarımızı açalım bir an önce. Kargoları paketlerinden çıkarttım. Burada bir sürü kitabımız var. Burada da böyle tatlı mı tatlı bir üstümüz var. Kapüşonlu, böyle mont gibi bayağı kalın. Seneye işte 1 yaşından sonra Pamir giyer. Büyük istedik Nurgül teyzesinden. Bize Nurgül teyzesi aldı bunu. Çok güzel. Ben zaten buna bakıyordum. Ama bir türlü almamıştım. Şu anlık hırkası var diye. O da bize almak istemiş. Biz de o zaman dedik biraz büyük al teyzesi, seneye giysin. Şu anda çünkü astronotu var. Onun dışında böyle hırkalar giymiyor. Zaten evin içerisinde olduğumuz için de bunlar çok kalın geliyor. Bunları artık parka, bahçeye çıkarken giyer oğluşum. Burada da çok güzel kitaplarımız var. Havalimanında bir gün bul, eğlen, öğren. Şu an tabii ki Pamir için çok çok erken. Bunun ne olduğunu bilmiyordum ama tabii ki başlığına vurulduğum için ve resimlerine vurulduğum için bu kitabı aldım. Şöyle Davetsiz Misafirler diye bir kitap var. Büyük ihtimalle bu daha çok ilgisini çeker. Gerçi bu da bilmiyorum ilgisini çeker ama bunlar biraz daha büyük resimler olduğu için Pamir'in daha çok ilgisini çekecektir. İçeriği de çok güzel. Bu ikisi Pamir için. Burada da küçük abisine bir boyama kitabı aldık. Bir de şöyle bir benim ilk yapıştırmalarım araçlar diye bir sticker kitabı aldık. Arkasında herhalde stickerları var. Bakalım stickerları nerede? Şurada galiba içlerinde. Evet. Buradaki stickerları burada gösterilen yerlere yapıştırıyorsunuz. Umarım severek kullanır. Onun da doğum günü çok yaklaştı. Ona bir eşofman takımı almıştım. Bir de böyle iki tane kitap alayım dedim. Evet, gelen kargolarımız bunlar. Yine Pamir'in çok kitabı yok. Şöyle şundan bir 4-5 tane var. Bir de büyük bir masal kitabı var. Onları da gösteririm sonra. Bilmiyorum bu vlogda gösterebilir miyim? Bu şekilde gelen kargolarımız. Bakın burada kim var? Burada birileri süt sarhoşu olmuş. Anneciğim, uykun mu geldi? O parmak ne o parmak? Süt sarhoşu olunca böyle oluyor. Yeni uyandı uykudan ama tekrardan uykusu geliyor. O zaman sen uyu anneciğim, ben seni rahatsız etmeyeyim değil mi?
Biraz süs sarhoşluğumuz gitti. Biz de oyun oynamaya başladık. Artık Pamir bazı nesneleri böyle tutar oldu. Eline yaklaştırdığımda daha rahat ediyor tabii ki. Uzanmaya çalışıyor. Elin içine doğru verdiğimde bu şekilde tutuyor. Bunların resimleri de çok ilgisini çekiyor. Kesinlikle bence böyle bir kitap edinin. Bunlar makinede de yıkanabiliyor tabii. Böyle sallanan oyuncakları da çok seviyor. Özellikle şöyle başında salladığımda gözünü alamıyor. Zaten bebekler dönenceleri çok severmiş. Annem biz devam edelim. Akşam yemeğiyle devam ediyorum. Bugünkü menümüzde mercimek çorbası var. Sonra zeytinyağlı patlıcan yemeği ki çok severim. Bir de körili pilav düşünüyorum. Şimdi pirinçleri suya koydum ama o değişebilir. Yani körili eğer kuş üzümüm de varsa süper olur. Kuş üzümü ve körili pilav çok severim. Belki garnitürlü de yapabilirim. Zeytinyağlı patlıcanın yanına o da yakışıyor. Size de göstereyim hatta. Zeytinyağlı patlıcan yemeği mis. Görüntüsü bile şu an çok güzel. Biberlerim kavruluyor şu anda. Yani biberlerimi soteliyorum. Üzerine patlıcanları, sonra domates sosunu ekleyeceğim. Size de hemen göstereyim. Mercimek çorbam burada pişiyor. Biraz daha yumuşasınlar içindeki malzemeler. Sonra blenderdan geçireceğim. İçerisine bol kimyon atacağım ki gaz olmasın diye. Tuzumu, karabiberimi atacağım. Biraz daha kaynattıktan sonra çorbam tamam. Burada da biberlerim. Zeytinyağlı dediğim gibi sıvı yağ değil zeytinyağı. Biberlerimi attım. Şimdi patlıcanlarımı ekleyeceğim. Üzerine de domates sosum var burada. Domates çektim. Onları ekleyeceğim ve yemeğim de hazır. Pirincim de şurada bekliyor. Bilmiyorum pirinçleri ne yaparım. Şimdi bir soracağım eşime de o ne ister diye. Patlıcanımı ekledim. Birazdan domates sosumu da üzerine ekleyeceğim. Ama şimdi kapağını kapattım. Şöyle güzelce buharında pişsin diye. Mercimeğimi şimdi blenderdan geçireceğim. Bir de pilavımı yaparsam akşam yemeğimiz hazır. Böyle bir günümüz koştur koştur geçiyor. O an ne yapabilirsem artık elime ne geçerse yapmaya çalışıyorum. Yoksa Pamir'le biraz zor oluyor. Yani beklersem onun keyfini işmiş yapamam. İşte bizim bir günümüz böyle geçiyor. Zaman bulabiliyorsam mutfağa atıyorum kendimi, yemek yapmaya çalışıyorum. İşlerim varsa onları halletmeye çalışıyorum. Akşamları güzel oluyor. Akşamları yani akşam uykusu çok güzel. Gece uykusuna geçişi çok güzel Pamir'in. O yüzden biz geceleri dizi film izleyebiliyoruz. Bazen Pamir kucağımdayken, onu emzirirken ya da onu uyutmuşken izleyebiliyoruz. Böyle yani. Bugün de bu şekilde geçti. Güzel bir gündü. Yani Pamir hiç huysuzlanmadı. Şu anda babasıyla oynuyor. Yeni uyandı o da. Benim de yemeklerim hallolmuşken şimdi pilavımı da koyayım. Videoyu da bu şekilde sonlandırayım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni böyle vloglar istiyorsanız ya da yeni videolar istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın lütfen.
Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Orada daha çok aktifim. Sürekli hikayeler paylaşıyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.